Çarların yanına geleyim bekle.
Sırayla hepsine. Bir alkışlayalım arabayı. Sen kimsin?
Ben Türkan. Hayır. <laughs> Ben de memnun oldum.
Ee, memnun oldum. Yarışmaya girdin galiba.
Evet, katıldım. Bana oy verin.
Ee, lütfen ona oy verin.
Evet, bana oy verin.
Ee, sana oy vermek için ne yapmaları gerekiyor?
Ee, mama olan videoyu bulup oraya like atmanız lazım. Lütfen.
Evet, oldukça zor bir şey. Umarım yaparlar.
Yapacaklarına inanıyorum.
Ee, ben de inanıyorum. İnanmak istiyorum. Bol, <laughs> bol şans.
Evet, ben size güveniyorum. Ben size güveniyorum.
<laughs> Bol şans.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, fon yokluğu var. Fon yokluğuna mütevellit görüşememezlik olmuştuk.
Doğru.
Sizin de ağ salgılamanızda galiba bir sorun çıkmış.
Yani küçük bir e, kesik aldım. O yüzden evet evet tam Marvel merkezinde tedavi ediyorlar.
Teda <laughs> evet. Ee, tedavimiz devam ediyor.
Evet.
Marvel'a güveniyoruz.
Evet, Avengers'a buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Ee, komşumuz, evet. Tüm Avengers alemine buradan sevgi ve saygılarımızı gösteriyoruz.
Marvel ekibine de iletiyorum.
Lütfen şu ağ işini bir çözün.
Burada örümcekler memur, vatandaşlar memur Allah aşkına. <laughs> iki üç haftadır ne New York'u koruyan var ne...
<laughs> Evet. Evet, doğru. Hislerimize tercüman oldun. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum size de görüşürüz. Hayatınızda başarılar diliyorum.
<laughs> Hayatımda bu kadar saçma bir Spider-Man röportajı.
Merhaba beyefendi. Bir saniye olmak nasıl hissettiriyor? Yorucu. <laughs> Kan bükemiyorum. Hallederiz.